Beşte siz hepiniz kendi kuvvetinizi biliyorsunuz. Ben bilmiyorum. Bir hesapla. Şöyle, tamam mı? Her defa söylüyorum. Tamam. Heh. Sağ ayağın orada sağ kalıyor. Hadi! İşte işte diğer eşlerden. Bir daha, bir daha, bir daha, devam. Tempolu, tempo yap. Tempolu hadi. Tempolu.
Benim adım Yadigar, soyadım Talayhan. Ben judoya altı yıldır judo yapıyorum. altı yıl önce başladım. Avrupa e, Şampiyonası'nda milli takım seçmelerine girdim. Fakat o zaman e, takıma katılamamıştım. Daha sonra Dünya e, Şampiyonası'nda Fransa'da yapılan iki bin yirmi bir Dünya Şampiyonası'nda bir sakatlık yaşadım. Dünya beşincisi olabildim. E, daha sonra e, iki bin, tekrar iki bin yirmi üç yılında Brezilya'da yapılan olimpiyatlarda da dünya şey olimpiyat üçüncüsü oldum. Avrupa Şampiyonası'nda, Bulgaristan'da yapılan e, Avrupa Şampiyonası'nda da e, tekrar üçüncülük alıp takımlarda da ikinci oldum. Madalyayı alıp ülkemi en iyi şekilde temsil ettim. Eşim de daha önce e, güreş e, sporuyla ilgileniyordu ve e, onun da milli başarıları vardı. Benim üç tane çocuğum var. Eşim de olsun bak şey yapabilirsin, spor yapabilirsin sen de deyip e, beni e, şey yaptı, çok destekledi ve judoya başlattı. Bu yüzden eşime çok teşekkür ederim. E, bana böyle bir sportif faaliyette e, imkan tanıdığı için. Şimdiki hedefim önümüzde e, öncelikle Dünya Şampiyonası, Kazakistan'da yapılacak Dünya Şampiyonası'nda e, altın madalyayı hedefliyorum. Sonra e, Japonya'da yapılacak olan olimpiyatlarda da aynı şekilde ülkemi en iyi şekilde temsil edip altın madalya hedefim arasında.